Düzlüğe de iki numaralı Altan önde çıkıyor. İç kulvar akın bir numaralı Captain Fantastic dışından altı numaralı The Kingslayer daha geriden üç numaralı Lavender'ın atakları var. Son üç yüz metreye girilirken farklar azaldı. Orta kulvarda altı numaralı The Kingslayer asfaltta liderliği aldı dışından üç numaralı Lavender atak yapıyor. Son iki yüz metreye girildi. Asfaltta altı numaralı The Kingslayer öndeydi. üç numaralı Lavender onu yakalayıp liderliği aldı. Fark iki boya kadar çıktı. Son yüz metreye girilirken fark üç boy kadar. üç numaralı Lavender önde ve koşu üç numaralı Lavender kazanıyor. dört numaralı Maximus Power ikinci oldu. iki numaralı Altan ve altı numaralı The Kingslayer üçüncülük için potoyu birlikte geçti. bir numaralı Maximus Power da koşuyu beşinci olarak tamamladı. bir numaralı Captain Fantastic de koşuyu beşinci olarak tamamladı. üç numaralı Lavender Vedat Abiş'le sekizinci koşu olan Altı Fesembel koşusunu kazandı.
altı numaralı Balkıtay geldi bir anda son dört yüz metreye girilirken dıştan yaptığı ataklarla altı numaralı Balkıtay içteki yedi numaralı Doğan kardeşleri yakalamaya çalışıyor. Son iki yüze yaklaşılıyor. Doğan kardeşler pes etmedi ve farkı netleştirmeye başladı. Şimdi üç boy oldu fark. altı numaralı Balkıtay ikincilikte, yedi numaralı Doğan kardeşler son yüz elli metre yaklaşık beş boy farklı önde giriyor. Starttan çıktığı gibi yarışı kazanıyor. altı numaralı Balkıtay ikinci oldu. dört numaralı Tabip üçüncü, sekiz numaralı Erkşan dördüncü, beş numaralı Altıntepe'de yarışı beşinci tamamladı. Uludağ koşusunu yedi numaralı Doğan kardeşler Vedat Abiş'le kazandı.
sekiz numaralı Yanacak yine önde bir buçuk boy kadar geride, dışarıda bir numaralı Hürdeniz ikincilikte, içinde iki numaralı Çelikoviç daha geride, içeride dört numaralı Aybenova bir boy geride, dokuz numaralı Mahurzade sırasıyla son dört yüz metreye giriliyor. sekiz numaralı Yanacak yine önde, dışarıdan bir numaralı Hürdeniz farkı azaltmaya çalışıyor. Aralarından iki numaralı Çelikoviç daha geriden dışarıdan üç numaralı Kimsesiz Baba içeriden beş numaralı Turna Dağı'nda atakları var. Fark da azalsa da sekiz numaralı Yanacak önde dışarıdan üç numaralı Kimsesiz Baba atak yaptı, içlerinden de beş numaralı Turna Dağı geliyor dışarıdan gelen üç numaralı Kimsesiz Baba farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor. İçeriden beş numaralı Turna Dağı'nın atakları var ama üç numaralı Kimsesiz Baba koşuyu kazanıyor. beş numaralı Turna Dağı ikinci, sekiz numaralı Yanacak üçüncü, dokuz numaralı Mahurzade dördüncü, iki numaralı Çelikoviç de koşuyu beşinci tamamladı. üç numaralı Kimsesiz Baba Mehmet Kaya ile sekizinci koşu olan Hayata Baş Derneği koşusunu kazandı.
Orta kulvarda altı numaralı Cini Weasley farkı azalttı. Şimdiki safkan arasındaki mücadelenin iki boy gerisinde içeriden sekiz numaralı Petit Liv daha geriden dışarıdan da iki numaralı Sarabande'nin atakları var. İç kulvara yakın bir numaralı Victory Matra, orta kulvarda altı numaralı Cini Weasley mücadelesi devam ediyor. İçlerinden sekiz numaralı Petit Liv daha gelmeye çalışıyor. Orta kulvarda bir numaralı Victory Matra dışında altı numaralı Cini Weasley mücadelesi devam ediyor. Orta kulvardan gelen altı numaralı Cini Weasley asfalt öne geçti. Şimdi tekrar bir numaralı Victory Matra'nın atakları var. altı numaralı Cini Weasley koşuyu kazanıyor. bir numaralı Victory Matra ikinci, üç numaralı Bundam üçüncü, sekiz numaralı Petit Liv dördüncü, iki numaralı Sarabande de koşuyu beşinci olarak tamamladı. altı numaralı Cini Weasley Erhan Aktuğ'la altıncı koşu olan Şevket Belgin koşusunu kazandı.
dört numaralı Klein'ın liderliğiyle düzlüğe çıkıldı. Son dört yüz metre iki boy farklı lider girdi. Dışarıya çıktı bir numaralı Söğüt Laz sprintine başladı. Son dört yüz metreye girdikten sonra da iki buçuk üç boy farkla dört numaralı Klein lider, dışarıdan bir numaralı Söğüt Laz'ın hücumu var. Son iki yüz metreye girildi. dört numaralı Klein lider. Fark dört boy kadar. Söğüt Laz'ı ikincilikte. dört numaralı Klein'ın adımları güçlü. Başarıya doğru, zafere doğru, birinciliğe doğru, geçilmezliğe doğru ilerliyor. dört numaralı Klein sezonun flash tayı oluyor. bir numaralı Söğüt Dağısı ikinci oldu. beş numaralı Love Angel üçüncü oldu. iki numaralı Batı Mert dördüncü olurken altı numaralı Prenses Emika da koşu beşinci olarak tamamladı. dört numaralı Klein Nevzat Avcı ile Kitvak koşusunu kazandı.
Bir boy geride yedi numaralı Pikabu sırasıyla düzlüğe beş numaralı Pranayama önde çıkıyor. Orta kulvardan yine dört numaralı Grey Kurt'un aralarından bir numaralı Edgar'ın içeriden, iki numaralı Oppenheimer'ın aralarından yedi numaralı Peekaboo'nun en dıştan Make a Fire'ın ataklara farklar azaldı. Şimdi dışarıdan gelen sekiz numaralı Make a Fire içindeki dört safkanı asfaltta geçmeyi başardı. bir numaralı Edgar, dört numaralı Grey Kurt içeriden yedi numaralı Peekaboo atak yapıyorlar. Dışarıda sekiz numaralı Make a Fire asfaltlarını bir numaralı Edgar ve yedi numaralı Peekaboo geldiler. bir numaralı Edgar geliyor şimdi. bir numaralı Edgar koşuyu kazanıyor. sekiz numaralı Make a Fire yedi numaralı Peekaboo'yla ikincilik için potoyu birlikte geçti. dört numaralı Grey Kurt üçüncü, üç numaralı Bülent de dördüncü oldu. bir numaralı Edgar Özcan Yıldırım'la beşinci koşu olan Profesör Doktor Sedat Katırcıoğlu koşusunu kazandı. beş numaralı mister Win üç boy kadar geride dört numaralı Rüzgar Barış sırasıyla son dört yüz metreye girilmek üzere. bir numaralı Azimli yine önde orta kulvardan gelen altı numaralı Özü Doğru fark azalttı. Dıştan iki numaralı Taşkent en içten de üç numaralı Lucia'nın çabaları var. Önde dört safkan arasındaki fark azaldı. Dışarıdan yeni iki numaralı Taşkent içinde altı numaralı Özü Doğru öndeler içlerinden tekrar Azimli ve Lucia gelmeye çalışıyor. Daha geriden beş numaralı mister Win'in de atakları var. İçeride altı numaralı Özü Doğru, orta kulvarda iki numaralı Taşkent dışarıdan beş numaralı mister Win de geliyor içeride. altı numaralı Özü Doğru asfalt önünde Taşkent geliyor.
altı numaralı Özü Doğru koşuyu kazanıyor. İç kulvarda altı numaralı Özü Doğru koşuyu kazandı ve de tabii işte iki numaralı Taşkent koşuyu ikinci olarak tamamladı. beş numaralı mister Win üçüncü, üç numaralı Lucia dördüncü, bir numaralı Azimli de beşinci oldu.
altı numaralı Balkıtay geldi bir anda son dört yüz metreye girilirken dıştan yaptığı ataklarla altı numaralı Balkıtay içteki yedi numaralı Doğan kardeşleri yakalamaya çalışıyor. Son iki yüze yaklaşılıyor. Doğan kardeşler pes etmedi ve farkı netleştirmeye başladı. Şimdi üç boy oldu fark. altı numaralı Balkıtay ikincilikte, yedi numaralı Doğan kardeşler son yüz elli metreye yaklaşık beş boy farklı önde giriyor. Starttan çıktığı gibi yarışı kazanıyor. altı numaralı Balkıtay ikinci oldu. dört numaralı Tabip üçüncü, sekiz numaralı Erkşan dördüncü, beş numaralı Altıntepe'de yarışı beşinci tamamladı. Uludağ koşusunu yedi numaralı Doğan kardeşler Vedat Abiş'le kazandı.
Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda sekiz numaralı Hurricane Star, onun dışından beş numaralı Racing Rapture, daha geriden orta kulvardan da bir numaralı Baron'un ataklarıyla son dört yüz metreye girildi. Fark üç boya kadar çıktı. üç numaralı Iron Power önde orta kulvarda. dört numaralı Playmaker içeride, sekiz numaralı Hurricane Star daha geriden. beş numaralı Racing Rapture'ın çabalarıyla son iki yüz metre girdi. Fark yine iki boy kadar içeride. üç numaralı Iron Power önde. Orta kulvardan dört numaralı Playmaker fark azalttı şimdi. Aralarından da sekiz numaralı Hurricane Star geliyor. dört numaralı Playmaker önde. Fark bir buçuk boya kadar çıktı. dört numaralı Playmaker koşuyu kazandı. İkincilik için beş numaralı Racing Rapture bir numaralı Baron'la potoyu birlikte geçti. sekiz numaralı Hurricane Star ve üç numaralı Iron Power'da dördüncülük için potoyu birlikte geçiyor. dört numaralı Playmaker Vedat Abiş'le ikinci koşuyu kazandı. beş numaralı mister Win üç boy kadar geride, dört numaralı Rüzgar Barış sırasıyla son dört yüz metreye girilmek üzere. bir numaralı Azimli yine önde orta kulvardan gelen altı numaralı Özü Doğru fark azalttı. Dıştan iki numaralı Taşkent en içten de üç numaralı Lucia'nın çabaları var. Önde dört safkan arasındaki fark azaldı. Dışarıdan yeni iki numaralı Taşkent içinde altı numaralı Özü Doğru öndeler içlerinden tekrar Azimli ve Lucia gelmeye çalışıyor. Daha geriden beş numaralı mister Win'in de atakları var. İçeride altı numaralı Özü Doğru, orta kulvarda iki numaralı Taşkent dışarıdan beş numaralı mister Win de geliyor içeride. altı numaralı Özü Doğru asfalt önünde Taşkent geliyor. altı numaralı Özü Doğru koşuyu kazanıyor. İç kulvarda altı numaralı Özü Doğru koşuyu kazandı ve de tabii işte iki numaralı Taşkent koşuyu ikinci olarak tamamladı. beş numaralı mister Win üçüncü, üç numaralı Lucia dördüncü, bir numaralı Azimli de beşinci oldu.
Düzlüğe de iki numaralı Altan önde çıkıyor. İç kulvar akın bir numaralı Captain Fantastic dışından altı numaralı The Kingslayer daha geriden üç numaralı Lavender'ın atakları var. Son üç yüz metreye girilirken farklar azaldı. Orta kulvarda altı numaralı The Kingslayer asfaltta liderliği aldı dışından üç numaralı Lavender atak yapıyor. Son iki yüz metreye girildi. Asfaltta altı numaralı The Kingslayer öndeydi. üç numaralı Lavender onu yakalayıp liderliği aldı. Fark iki boya kadar çıktı. Son yüz metreye girilirken fark üç boy kadar. üç numaralı Lavender önde ve koşu üç numaralı Lavender kazanıyor. dört numaralı Maximus Power ikinci oldu. iki numaralı Altan ve altı numaralı The Kingslayer üçüncülük için potoyu birlikte geçti. bir numaralı Maximus Power da koşuyu beşinci olarak tamamladı. bir numaralı Captain Fantastic de koşuyu beşinci olarak tamamladı. üç numaralı Lavender Vedat Abiş'le sekizinci koşu olan Atıf Esenbel koşusunu kazandı. Düzlüğe de bir numaralı Candyman önde çıkıyor. Fark da bu metrelerde üç buçuk dört boya kadar çıktı. iki numaralı Huge Success içinde dört numaralı Sense of Victory onu takip ediyorlar. dört numaralı Sense of Victory ikinciliğe girdi. Son üç yüz metreye girilirken farkı beş boya kadar çıkardı bir numaralı Candyman. İç kulvarda ikincilikte dört numaralı Sense of Victory onun da beş boy gerisinde beş numaralı Bahama Mama sırasıyla son yüz metreye giriliyor. Fark beş altı boy kadar. bir numaralı Candyman koşunun lideri ve bir numaralı Candyman koşuyu kazanıyor. beş numaralı Bahama Mama son ataklarıyla ikinci olurken dört numaralı Sense of Victory üçüncü, üç numaralı Riyad koşuyu dördüncü olarak tamamladı. bir numaralı Candyman at yarışı nokta com Long Runner koşusunu Vedat Abiş'le kazandı.
Atlar düzlüğe çıktı. Ortada düzlüğe lider çıktı. dört numaralı Stronger Together, Together Forever. İçeriden üç numaralı Euro Power, dışarıdan Mahal'in atakları var Catriano ile birlikte. Son üç yüz metreye de dört numaralı Together Forever lider girdi iç kulvardan beş numaralı Catriano, dışarıdan bir numaralı Mahal gelmeye çalışıyor. En dıştan da üç numaralı Euro Power'ın atakları var. Son yüz metreye doğru dört numaralı Together Forever önde, bir numaralı Mahal geliyor ama dört numaralı Together Forever kazanıyor. bir numaralı Mahal ikinci, beş numaralı Catriano üçüncü, üç numaralı Euro Power dördüncü, iki numaralı Rose of Solids de beşinci oldu. dört numaralı Together Forever Salih Çelik'le kazandı. Düzce lider geliyor. Bir numaralı Baytosunoğlu ikinciye sokuldu. Dışından da iki numaralı Uğurlar'ın ataklarıyla son dört yüz metreye giriliyor. beş numaralı Güla lider fakat dışarıdan iki numaralı Uğurlar'la birlikte ortadan da bir numaralı Baytosunoğlu geliyor. Son üç yüz metreye girildikten sonra dışarıdan gelen Uğurlar Güla'yı yakaladı. Farkı azalttı. iki boy geride de Baytosunoğlu var. Son iki yüz metreye girildi. beş numaralı Güla ve iki numaralı Uğurlar arasında mücadelede şimdi Uğurlar öne geçmeye çalışıyor. İçerideki Güla da mücadeleyi bırakmıyor. Son yüz. Dıştan gelen iki numaralı Uğurlar öne geçiyor. Farkı da bir boya kadar çıkartarak koşuyu kazanıyor iki numaralı Uğurlar. beş numaralı Gülay ikinci, bir numaralı Baytosunoğlu üçüncü, yedi numaralı Rockstar dördüncü.
dokuz numaralı Günpınar da beşinci oldu. Salih Çelik de kazandı iki numaralı Uğurlar Adana'daki sekizinci koşuyu. dört numaralı Handan yakaladı. Son dört yüz metreye girdi atlar. İçeride iki numaralı Bestalya, dışında dört numaralı Handan, üç boy kadar geriden de sekiz numaralı üç Nur'un gayretleri var. Son iki yüz metreye yaklaşılırken iki buçuk boy farkla iki numaralı Bestalya lider. dört numaralı Handan ikincilikte, dışarıdan sekiz numaralı üç Nur'un gayretleri var. Son yüz metre farkı beş boy kadar çıkartıyor iki numaralı Bestalya. dört numaralı Handan da ikincilikte altı yedi boy farkla kazanıyor iki numaralı Bestalya. dört numaralı Handan ikinci, sekiz numaralı üç Nur üçüncü, üç numaralı Express üç dördüncü, beş numaralı Heirloom'da beşinci oldu. iki numaralı Bestalya Salih Çelik'le kazandı. bir numaralı Anadolu Vargas ve altı numaralı Kırşirin ise bu koşuda start almayan taylardı. Bu sırayla taylar düzlüğe çıktı. altı numaralı Fennan düzlüğe lider çıktı. Orta kulvardan iki numaralı Taç Yiğit içinden bir numaralı Bir Çetin geliyor. Son üç yüz metreye girildi. altı numaralı Fennan lider. Orta kulvardan bir numaralı Bir Çetin'in dışından iki numaralı Taç Yiğit'in atakları var. Son iki yüz metreye doğru bir numaralı Bir Çetin geldi. Şimdi dışında da iki numaralı Taç Yiğit var. Son iki yüze girildi. bir numaralı Bir Çetin lider, iki numaralı Taç Yiğit'in daha geriden üç numaralı Deli Mesut'un gayretleri var. Son elli metre bir numaralı Bir Çetin farkı üç boy kadar çıkartıyor. Ve son metrelerde önde koşan bir numaralı Bir Çetin kazanıyor. üç numaralı Deli Mesut ikinci, beş numaralı Endorfin üçüncü. Dördüncülük mücadelesinde on iki numaralı Arçuray yarışın dördüncüsü oldu. iki numaralı Taç Yiğit de beşinci oldu. bir numaralı Bir Çetin Salih Çelik de kazandı.
Mücadeleye katılmaya çalışıyor. Safkanlar son iki yüze doğru ilerlerken dört numaralı Together Forever önde, fark beş boy oldu. üç numaralı Europower ikincilikte, daha geride bir numaralı Queen of Bell'in iç kulvardan mücadeleye katılmaya çalışıyor. Fakat son iki yüzü de uzak ara önde geçiyor dört numaralı Together Forever. Dışta üç numaralı Europower, içeride bir numaralı Queen of Bell'in ikincilik mücadelesi veren isimler. Son yüzü de altı yedi boy kadar bu rakiplerinin önünde geçiyor dört numaralı Together Forever koşuyu kazanmayı başarıyor. üç numaralı Europower ve bir numaralı Queen of Bell'in ikincilik için aynaya yakın geçerlerken iki numaralı Tavson dördüncü oldu. Daha geride Masal Mina ve Let Krapslav beşincilik için aynaya yakın geçtiler. Koşuyu dört numaralı Together Forever Salih Çelik'le kazandı.